Merhaba arkadaşlar. Bugün CADe Simu ile aydınlatma tesisatları nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle birinci yapacağımız iş A D anahtar tesisatı. A D anahtar bir lamba veya bir lamba grubunu bir yerden yakıp söndürmeye yarayan devre elemanı şeklinde tan- tanımlanır. Tek kutuplu anahtarlardır ve ön görünüşü bu şekildedir. Tabi bu eski tip bir e, anahtar ama tek tuşludur. Ee, arka bağlantısına baktığımız zamansa iki tane bağlantı ucunun, bağlantı klemensinin olduğunu görürüz. Bunlardan birine e, faz hattında sigortadan gelen ucu bağlarız. E, diğer ucu ise alıcımıza göndeririz. Alıcıdan e, çıkan ucu ise e, nötr hattımıza bağlantısını yaparız. E, A D anahtarın açık şema gösterimi bu şekildedir. Kapalı şema gösterimi de bu şekildedir. E, şimdi e, CADe Simu'da çizimimizi yapalım. E, öncelikle öncelikle e, besleme kısmından faz hattımızı alalım. Evet, bunu döndürelim. Evet, nötrümüzü alalım. Aynı şekilde nötrümüzü de döndürelim. Şu şekilde bunu hatta şu yazıları diğer tarafta görülsün diye şu şekilde çevirelim. Şöyle yaklaştıralım. E, çizimi yaparken ızgaralardan e, yararlanabilirsiniz. E, anahtar alalım. A D anahtarımız e, kalıcı tip bir anahtar olduğu için normalde açık bir anahtar alalım. Şöyle bırakalım. Sigortamızı alalım. Bir tane sigorta. Şimdi kapamalı bir anahtar alalım. Bunu da döndürelim. Anahtarımızı da döndürelim. Evet. Bir de lamba alalım. Lambamızı e, bobin ve sinyal kısmından alıyorduk. Buradan lambamızı aldık. Lambamızı da şu şekilde yerleştirelim. Bunu da yine döndürelim. Evet, şimdi e, CADe Simu'da e, anahtarlar, özellikle anahtarların, sigortaların, e, anahtarlama elemanlarının yani e, isimlendirilmesi önemli. Çünkü devrede bir başka anahtar da aldığımız zaman e, o da aynı isimle e, çalışma alanına geliyor. E, bu da bu anahtara bastığımız zaman aynı isimli diğer anahtarların da kapanmasına neden oluyordu. Dolayısıyla bu durumla karşılaşmamak için anahtar ve sigortalarımıza isim verelim. Bu A D anahtar olduğu için A ismini veriyorum.
E, sigortama da E bir diyeyim. E bir. Evet, bağlantımızı yapabiliriz. Bunun için e, kablo ve bağlantılar kısmına geliyoruz. Buradan faz iletkenimi alıyorum. Bir numaralı uca bağladım. iki numaralı uçtan e, yani sigortamızın çıkışından on üç numaralı e, uca geldik. A D anahtarımızın bir ucuna. Oradan da on dört numaralı uçtan çıktık ve lambamıza bağlantı yaptık. Tabi normal tesisatçılıkta e, burada lambaya direkt bağlantı yapmıyoruz. Duya bağlantı yapıyoruz. Duyumuzun çıkışından da nötr hattına bağlantı gerçekleştiriyoruz. E, simülasyonumuzu çalıştıralım. Evet, şu şekilde biraz büyütelim, ekrana yaklaştıralım. Evet, şu anda sigortam kapalı. Faz e, geliyor, bu bir numaralı kısımda bekliyor. Nötr ise e, alıcımız da bekliyor. Çıkışında sigortamızı kapattık. E, sigortayı kapatınca faz on üç numaralı anahtarımıza anahtarımızın ucuna geldi. on üç numaralı ucunda bekliyor. A anahtarına bastığımız zaman elimizi çektik. E, anahtardan lamba yanıyor. Tekrar bastığım zaman A D anahtarıma lambamız sönüyor. E, şimdi A D anahtar tanımında bir lamba veya bir lamba grubunu aynı yerden yakıp söndürmeye yarayan devre elemanı diye ifade etmiştik. Lamba grubu dediğimiz zaman birden fazla lambanın olduğunu anlıyoruz. Biz de bir lamba daha bağlayalım devremize. Bunu da sola döndürelim ve bağlantımızı gerçekleştirelim. Bunu aldım. Buradan bağlantıyı gerçekleştirdik. Şu bağlantı yerlerini daha belirgin yapmak isterseniz bu şekilde de çalışır ama e, şu şekilde ek elemanımızı da yerleştirerek lambalarımızı paralel bağlamış ve bir lamba grubu oluşturmuş olduk. Simülasyonumuzu tekrar çalıştıralım. Sigortamı kapatıyorum. Anahtarım da faz bekliyor. Anahtara bastım. Elimi çektim. İki lamba da aynı anda yandı. Anahtarı açık vaziyete getiriyorum ve dev, devremde lambalarım da sönmüş oluyor. Şimdi e, ikinci e, devremiz komütatör anahtar tesisatı. Önce sunumumuza geçelim.
Komütatör anahtar e, iki ayrı lambayı veya iki ayrı lamba grubunu yine bir yerden tek tek veya beraberce yakıp söndürmeye yarayan devre elemanı şeklinde tanımlanır. Komütatör anahtar iki kutuplu olduğu için e, üzerinde iki tane tuş vardır. Tabi günümüzde e, üç kutuplu olanlar da vardır. Üzerinde üç tane tuşu olan komütatör anahtarlar da mevcuttur. E, şimdi burada e, komütatör anahtarın arka tarafına baktığımız zaman e, üç tane bağlantı klemensinin olduğunu görüyoruz. E, bu klemenslerden bir tanesi bir tanesi şu şekilde metal bir bağlantı görüyoruz burada. Bir e, e, açık şemada daha net görülecek. Normalde dört tane bağlantı var. Bunlardan ikisi e, kısa devre edildiği için, birbirine köprü atıldığı için e, komütatör anahtarda dördüncü bir e, bağlantı klemensine gerek görülmüyor. Çünkü zaten kendi içinde bağlantı yapılmış oluyor. E, yani ortak uç dediğimiz bu uca e, faz hattından gelen, sigortamızdan gelen ucu bağlıyoruz. E, diğer uçlar ise, şu iki ucu ise lambalarımıza götürüyoruz. E, buradaki bir klemensi bir lamba grubuna, diğerini de diğer lamba veya lamba grubuna bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada açık şemasına baktığımız zaman faz hattından gelen ucumuz köprülü olan e, uca, ortak uca bağlantıyı gerçekleştiriyor. Diğer e, uçlarından biri, gördüğünüz gibi takip ediyorum devreyi. Lamba, bir lamba grubumuza geldi, bir lambamıza geldi. Lambamızın çıkışı gördüğünüz gibi nötr'e ulaşmış oldu. Diğer e, lambamız ise e, komütatör anahtarımızın diğer klemensinden aldığımız ucu lambamıza bağlıyoruz. Lambamızın çıkışı da yine nötre bağlanmış oluyor. E, şu da komütatör anahtarımızın e, kapalı şema gösterim şeklidir. Şimdi CADe Simu programıyla e, bu e, çizimimizi gerçekleştirelim. Evet. Şimdi e, şöyle bir sıkıntımız var e, CADe Simu ile ilgili. E, CADe Simu içerisindeki anahtarlarda e, komütatör anahtar yok. E, zaten komütatör anahtar iki tane A D anahtarın e, birbirine bağlanmasından oluşuyor temel olarak. E, A D anahtar tek tuşluydu. Komütatör anahtar iki tuş. E, dolayısıyla biz de e, kendi komütatör anahtarımızı kendimiz yapacağız. Ama önce faz hattımızı alalım. Faz hattımızı aldık. Hemen bunu çevirelim.
Buna taşıyalım, aynı hizada olsun. E, nötr hattımızı alalım. Bunu da çevirelim. Ve bunu şu şekilde olsun. Sigortamızı alalım. Sigortamızı da gönderelim. Sigortamızın üzerine tıklayıp isim verelim. Buna E iki diyelim. E iki. Okay. Ee, ve komütatör anahtarımızı yapmaya başlayalım. İki tane A D anahtar alıyorum. Normalde açık anahtar. Birini şuraya koyalım. Birini de aşağıya. Evet, sonra bunları çevirelim. Sola gönderdim. Bunu da sola gönderdim. Şöyle çekelim. Aşağı doğru alıyorum bunları. Aynı hizada olsunlar. Şimdi bunların isimlendir isimlendireyim. Buna K bir diyeyim. Komütatör anahtarı olduğu için K bir, K iki şeklinde isimlendirelim. Evet. Ee, şimdi e, lambalarımı da alayım. Bütün elemanlarımı almış olayım. Birinci lambam şurada olsun. Bir lamba grubum burada olsun. Bir lamba grubum da e, burada olsun. Bunları da e, yönünü değiştirelim. Şu şekilde. Şöyle yapayım bunu. Böyle kalsın. Bunu da böyle çevirelim. Evet. Evet, çizimimize geçebiliriz. Ee, buradan faz hattını aldım. Evet, bir numaralı ucumuza bağladık. Sigortamıza. Sigortadan çıkıyoruz. Şimdi burada e, on üç numaralı uca bağlıyoruz. Normal A D anahtarı da zaten faz hattımdan gelen ucu on üç numaralı uca bağlamıştım. <clears throat> Daha sonra şu on dört numaralı ucu on dört numaralı ucumuzu bir lamba grubuma bağlıyorum. Evet, yani bu şekilde bir A D anahtardan hiçbir fark yok. Çalıştıralım şimdi. K iki anahtarına basıyorum. Lambam çalışıyor. E, simülasyonumu durdurayım. E, şimdi burada e, şu diğer lambayı e, çalıştır, çalıştırmak için yine aynı şekilde aynı şekilde şuradaki K bir anahtarının bir ucu faz hattından gelmeli. Dolayısıyla şuradan on üç numaradan, yani komütatör anahtarın işte kısa devredilmiş, köprü atılmış, e, ortak ucu dediğimiz kısım şu kısım. Daha sonra şu on dört numaradan ise on dört numaradan ise e, diğer lambamıza bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Lambamızın e, çıkışından da nötr hattımıza bağlantı gerçekleştiriyoruz. Şurada ek elemanımızı da yerleştirelim. Şimdi e, simülasyonumuzu çalıştıralım. Sigortamı kapatıyorum, E iki sigortamı. K bir butonuna bastığım zaman bir lambam çalıştı. K iki anahtarımı bastığım zaman da diğer anahtar çalıştı. İstersem bunu tek tek yakıp söndürebilirim. Bu şekilde ikisini de yakıp söndürebiliyorum. Şimdi iki ayrı lambayı yakıp söndürüyoruz. İkinci lamba gruplarında şu şekilde ikişer iki tane lamba alayım. Lamba grubu oluşturalım. Bir tane lambamızı buraya yerleştireyim. Birini de birini de şu şekilde üstte yerleştireyim. Ama şekil önce şurada halledeyim. Evet, şöyle isimlendirmeler birbirine girebiliyor. Şunu da buradan göndereyim. Evet. Paralel bağlıyoruz yani lambalarımızı. Paralel bir şekilde bağladım. Bunu da şu şekilde bağlamış oldum. Bunu da bağlayalım. Şu bağlantı elemanlarımızı da şuraya belirginleştirmek açısından yapalım. Yani bunu yapmasak da devrem çalışıyor. Evet, şu anda tanımımızı tamamıyla gerçekleştirmiş olduk. E, komütatör anahtar iki ayrı lambayı veya iki ayrı lamba grubunu, bu birinci lamba grubu olsun, bu da ikinci lamba grubu olsun. E, bu lamba gruplarını tek tek veya beraberce yakıp söndürmeye yarayan, aynı yerden yakıp söndürmeye yarayan devre elemanı şeklinde tanımlamıştık. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalışmıyor çünkü sigortamı kapatmadım. K bir anahtarına bastığım zaman birinci grup lambam çalıştı. K iki anahtarına bastığım zaman da ikinci grup lambam çalışmış oldu. Açma kapamayı bu şekilde yapabiliyoruz. Simülasyonu biraz küçültelim. Her iki devremizi görelim. Bu da A D anahtarımızdı. Bu şekilde A D anahtar ve komütatör anahtarın e, bağlantısını anlattım. Bu videom bitti. Bir sonraki videoda da ise vavyen anahtar ve ara vavyen anahtar konusunu anlatacağım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.